Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte D L S yirmi dört oynayacağız. No,
Ne olur kanala abone olmayı unutmayın.
daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi bir tane takımla maç yapalım. Bu arada yanımda kuzenim var. İstiyorsan biraz konuş.
Fans are in fine voice for this
Ne söyleyeceğim ki?
Bir de ben varım.
exhibition game. Though it's not a
Evet.
Bir de ben varım.
competitive fixture, both teams will still want to win. The cheer goes up as we start the match.
Ee, evet maça başladık. Bu arada hangi takımı tutuyorsunuz?
Kardeşim.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben tabii ki de kuzenimi tutuyorum.
Evet. Eyvah.
Now, this could be costly.
Koş koş. Hayır hayır.
Arkadaşlar bir de iki üç sonra Demhat'ın doğum günü.
Good defending.
Siz abone olarak ona doğum günü hediyesi almış olabilirsiniz.
He's waiting to pull the trigger. Won the ball.
Evet arkadaşlar.
What a well-timed tackle.
Şimdi oynuyorum.
Great dribbling.
Evet. Rakip takım bu arada bir tık güçlü çıktı ama biz hangi takım geliyorsa gelsin yeneriz.
Oh, and dispossessed there.
Değil mi? Afşin.
Oh, this is crisp passing.
Evet. Oynamaya devam ediyoruz.
He steps up to steal the ball.
Yani biraz rakip takım güçlü çıktı ama hangi takım çıkıyorsa çıksın onu yeneceğiz.
He's got the goal in his sights.
Evet, gole yaklaşıyoruz. Gol.
He gets the goal.
İşte bu. bir sıfır öndeyiz.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, hmm, biz buraya taşınacağız.
Confident pass.
Babam her gün arabasını otoparka park edecek.
Vargas.
Bence arkadaşlar biz en iyisi video ile ilgili konuşalım.
Bence de.
Arkadaşlar hiç siz tatile gittiniz mi?
Lovely passing here.
Tatile gidenler yoruma yazsın.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Evet. Belki gitmiştir. Hadi be. Aa, kaçırdık. Çok yaklaşmıştım gole ya.
Let's see what comes of this then.
Hadi be, kornerden bir kafalık gelir mi?
Ben bir tane takla atacağım.
Ah be, olmadı.
And this really takes the pressure off the defence.
Ama arkadaşlar çok güzel takla.
Taç bizim.
Hadi arkadaşlar yenelim.
Long throw.
Hayır ya, defans.
Skillful pass.
Rakip biraz güçlü çıktı bence.
He ya.
Yenemeyebiliriz.
He bu arada.
Oh, a chance now to turn
Ama biz
Biz, biz,
defence into attack.
kazanırız.
bizi seviyorsanız bir kalp bırakın.
Evet, bu arada doğru söylüyor. He, bir de kanala abone olun. Bir de like atın.
It's a throw-in.
Arkadaşlar bu arada biz birazdan sonra
Ne yaptım yanlışlıkla elim kaydı ya. Tuttu. Abi ne yaptım ben?
The assistant points his flag.
de
It's a corner kick.
Kendi kendime korner attım.
yarım kalacak.
Aim towards the penalty spot.
Oo, güzel. Şimdi
Bir kafa.
And it's Half time, it's still only one nil.
Gole giderken ilk yarı oldu.
Aynen.
Will we see more goals in the second half?
Evet, ilk yarı bitti.
Devam ediyoruz.
Şimdi ikinci yarı.
Arkadaşlar bu arada e, Dahmat oynamıyor, Ömer oynuyor.
So we're underway. Let's see what the next forty-five minutes brings.
Yani siz böyle Dahmat'ın oynadığını sanın.
Really good possession here.
Ama golü golü atanlar Dahmat oldu.
Tries his luck from distance.
Arkadaşlar golü.
Finish was just off there and it's wide.
Golü. Golü dedim.
Golü ben attım arkadaşlar.
Leaves the mark for the player.
Yalan atıyorlar.
Let's take another look at it.
Aynen.
Hayır ben golü dedim.
Eğlenceli olsun diye komiklik yapıyoruz.
Golü değil.
He's read that one absolutely perfectly.
Evet. Birazcık gülelim yani.
Golü.
Golü nasıl?
Golü bile golü. Arkadaşlar
Tamam, birazcık susalım.
Well timed there. Great defending.
arkadaşlar komik olsun diye böyle yapıyoruz.
Evet, yoksa biz böyle konuşmayız. Sadece oyun ile ilgili.
Ya bir şey diyeyim mi size?
He did well to win the ball back.
Bize susun, bize Galatasaraylı futbolcu Nelson var.
He shoots, and it's in from Modric.
Aynen. İstiyorsak.
Gol!
Well, I think we're all looking forward to seeing that goal again. He was far out, but didn't put the player off.
Evet arkadaşlar. Nelson girdi oyuna.
Fantastic finish.
Şimdi oynayalım.
That's nicely played. It's going to be a double substitution today.
Evet. Taç atışı.
Ve kaleci.
Hadi bakalım, inşallah bir tane daha gol atabiliriz Allah'ın izniyle.
Well read.
Bir tane değişiklik yaptık biz de.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Maç açmaya gidiyorum. Dolaptaki o şişme bak çalışıyor mu?
He's got the ball at his feet.
Evet. Ömer, istiyorsan biraz konuş takipçilerimle.
Safely collected by the keeper.
Konuşacak bir şey yok.
Aa, bu arada arkadaşlar takip edenleri zaten buradan öpüyoruz.
Devlin in possession.
Aynen bu arada. Neyse, biz oyun ile ilgili konuşalım.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Böyle boş boş şeylerle konuşmaya gerek yok. Evet, kaleci Sommer çok güzel topu tuttu.
Oh, well intercepted.
Evet. Hadi bakalım. Hedefimiz şu an gol
Bir daha gol. Golü
Well ahead now,
aramak.
bekliyoruz şu an biz.
and this should be the win
Siz
Oo.
for them.
siz beğendikçe biz gol atmaya çalışacağız. Siz beğendikçe biz gol atmaya çalışacağız.
They want to add to their lead here.
Aynen bu arada arkadaşlar. Hadi be, olmadı.
Out of the danger zone there.
Arkadaşlar ne olur beğenin. O sıraya kadar da size bir güç gelecek.
Will this double substitution
Aynen öyle.
Siz beğenirseniz biz gol atarız.
change the complexion of the game?
Ne?
Oh, and dispossessed there.
Çalışıyor mu?
Hatta arkadaşlar e, her golde bir abone olsun.
İkinci golü kim attı? Ben attım.
Hadi be, defansı çok güçlü
Ah, quality
Yani hangi
çıktı.
defending there.
oyuncu? Bilmiyoruz.
Hadi.
Sus hadi. Biz şu an takipçilerimizle oyun oynuyoruz.
And that one swung into the box.
Aynen. Yani komiklik olsun diye öylesine konuşuyoruz.
He steps up to steal the ball.
Evet. Artık doksan dakikaya girdik. Yani yüzde yüz kazandık.
Gole giriyoruz. Arkadaşlar sizin için atabilecek miyim?
Hadi be, abone
Ve hadi
Surely now!
olun.
ya.
Instinctive save.
Abone olun ne olur. Gol atalım.
Aynen. Hadi kafa golü. Hadi.
Hadi.
Ah.
Hayır olamaz. Ve maç bitti.
Well, they needed to get that one away.
Ama gene de iki sıfır kazandık.
Play now. But it's all over. The referee sends the two
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik.
Sizi arkadaşlar sizi çok çok öpüyorum.
teams to the dressing rooms.
Ve kapatmak zorundayız.
Evet. Hoşça kalın. Bay bay.